Cumartesiden sonra, pazartesiden önce içim kıpır kıpır olur seni görünce. En sıkıcı yol bildiğin yoldur. Biz aksi istikamete doğru ilerleyelim. U dönüşü navigasyonumuzda yoktur. Hadi gel hayatına yeni bir emoji ekle. Keyfini sür. Başlıyor Aksimetre. Aksimetre'den herkese merhaba. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Sevgili Ali Poyrazoğlu bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz. Burası benim tiyatrom ya.
Dakika bir gol bir. Nasıl yedik ama fırçayı? <laughs>
Fırça değil ya. Hem geliyorsunuz, tiyatroyu basıyorsunuz. Oyundan önce ben tam kukla çalışacağım zaman geliyorsun buraya, tiyatroyu basıyorsun. Sorular soracağım, sorular soracağım. Ben sizi eskiden beri tanıyorum, sorular soracağım. Sor soruları bakalım. Ne soracaksın hadi.
Hocam bizi bu afetle de bir tanıştırır mısınız?
Hayır, tanış, tanışmak istiyor musun? İstemiyorum.
Peki ne yapalım o zaman? Bu kadar güzel olsam ben de nazlanırdım. Ali abi, tamamla bizi ey aşk. Pandemi döneminden sonra tekrardan seyirciyle e, oyunlar kaldığı yerden buluşmaya devam ediyor. Seyirci sizi çok özledi. Siz de biliyorum ki onları çok özlediniz. E, bu sezon hiç ara vermeden...
E sen hem soruyorsun hem cevapları veriyorsun. Seyirci sizi çok özledi.
Evet.
Biliyorsun siz de onu özlediniz falan filan yani.
Evet. E, azıcık yorum katmayayım mı?
Bir kere e, ben seyirciyi özlemedim çünkü pandemi döneminde durmadım.
Evet.
Vazgeçmedim oynamaktan. E, Bodrum'da oynadım.
Bodrum'daydınız değil mi bu arada?
E, açık hava tiyatrolarında oynadım. Sonra Bodrum'da bir kabare yaptık. Eşraf Kabare diye bir yer yapıldı.
Hı hı.
Çok güzel, muhteşem bir bahçe. Orada oynadım. Hem kabare gösterileri yaptım, hem Asi Kuşu oynadım. Tamamla Bizi Ey Aşkı oynadık. Başka ne oynadık? Ee, Ödünç Yaşamlar oynadık. Yani Hayatım Roman oyununu orada hazırladım.
Evet.
Bir iki kere oynadım. Hazır orada hazırlandı oyun. Yani onun için pek durdum sayılmaz.
Ali abi şimdi bu pandemi döneminde bir de yeni bir kavram girdi hayatımıza, dijital tiyatro diye. Siz buna nasıl bakıyorsunuz? Sizce kalıcı olur mu dijital tiyatro kavramı e, hayatımıza, yoksa bu bir geçici miydi?
Ya onun için özel üretilmiş bir şeyler olursa, iyi çekimler, çok ee, iyi kameramanlar ve iyi bir yönetmenle, oyunları böyle bir sinema diline yakın bir şeyle, tatla yakalayıp özel çekimler olursa televizyonlarda da yayınlanabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dijital şeyde de, mecralarda da yayınlanır. Ee, bu ara yapılan daha çok e, Sıkışmış olan tiyatrolar, maddi olarak sıkışmış olan tiyatrolar ellerinde eskiden yaptıkları çekimler vardı.
Evet. Hı hı.
Onları dijital olarak değerlendirmek istediler. Ama dijital işini ciddi bir şekilde ele alacak olduğumuz zaman e, iyi çekimler yapacak olursak kalıcı olur.
Evet.
En azından Türk tiyatrosu arşivlenmiş olur.
Hı hı.
Herkes ölüp gidiyor. Bugün Yıldız Kenter'den geriye hiçbir şey yok. Müşfik Kenter'den bir şey yok. Ulvi Uraz'dan yok. İşte kimi sayayım hepsi gidiyorlar.
Yok.
Yani e, Gülriz Sururi'den yok, Engin Cezzar'dan yok.
Hı hı. Evet. Evet.
Onların oyunları çekilmiş olsaydı, arşivlenmiş olsaydı iyi olacaktı.
Çok kıymetli olurdu. Çok değerli bir arşiv.
E, hiç olmazsa şimdi kalmış olanları arşivleyebilirsek, ben dahil, <laughs> bir işe yarar ileride öbür tarafa göçtüğümüzde.
Hı hı. Hepimiz minnettar oluruz. Ali abi der... E...
Ha sen diyorsun ki yap yani, öl de kalsın yeter ki minnettar olurum ben.
Aa hayır.
Sen nalları dik, ikile ikile diyor hafiften ama bir şey bir kopya bırak geri de biz dalgamıza bakalım.
Yapın ama ölmeyin.
Çok güzel, tebrik ederim.
Ali abi sanatçı ölümsüzdür.
Te- tebrik ederim.
<laughs> Dediniz ki Türk tiyatrosu için çok iyi bir arşiv olur.
Tebrik ederim.
Tam da bugünlerde özellikle sosyal medyada bu konu üzerinden böyle bir e, ikiye bölünme var. Sizce doğru tanımı hangisi? Türk tiyatrosu mu, Türkiye tiyatrosu mu? Yoksa ikisi de mi?
Türk tiyatrosu bitti konu. Evet, uzun uzun tartışmak istemiyorum.
Hı hı.
Bundan sıkıldım ben Türk Türkiye muhabbetinden.
Hı hı. Hı hı.
Bu şeyi bırakalım. Türk tiyatrosu, evet.
Tamamdır. Tamamla bizi ey aşk. Oyunun ismi Ali Poyrazoğlu. Aşk için neleri göze alır?
Ben mi neyi göze alırım?
Evet.
Benim göze almadığım bir şey kaldı mı bilmiyorum artık yani. Eskiden göze aldıklarım tekrarlarım herhalde artık bundan sonra. Ama yeni bir numara bulursam tabii bir fantazinin peşine, yeni bir aşkın peşine düşmeyeceğim anlamına gelmiyor bu.
Bizimle paylaşır mısınız öyle bir şey olursa?
Sağım solum sizden paylaşmam tabii. Adı üstünde özel hayat. Bana ait, özel, size ait değil.
Ali abi özel tiyatro sahibi olarak.
Oyun çok iyi gidiyor. Dur ben söyleyeyim sana.
Evet.
Senin soracağını ben anladım, hissettim. Ee, Tamamla Bizi Ey Aşkı oynuyoruz.
Evet.
Onun alt başlığı ne? Ee, evli misin? Bekar mısın? Nişanlı mısın?
Hiçbiri yok.
Dul musun?
<laughs> Bekarım.
Kocamı bekliyorsun? Karımı arıyorsun? Tamamla bizi ey aşkı seyretmeden karar verme! Karar verme! Evet. Tamamla bizi ey aşkı seyretmeden karar verme diyoruz. Onu oynuyoruz. O devam edecek. Ee, Asi Kuş devam edecek. Ödünç Yaşamlar devam edecek. Hayatım Roman diye bir oyun daha yazdım. Onun alt başlığı Aşık Değilsen Ölüsün.
Ne kadar doğru bir önerme.
Evet. O oynanacak. Bu Orhan Veli Melih Cevdet Anday üzerine yazdığım Garip adlı bir oyun var. O devreye girecek ve belki eski oyunlarımızdan ee, Tak Tak Takıntı oynanmaya devam edecek.
Muhteşem bir oyundu.
Evet.
Kaç kere izledim.
Gene geri geleceğim Madame Arşaluz olarak.
Muhteşem bir karakterdi.
Ee, ve de seyircinin o kadar yoğun isteği, baskısı, hatta hakaret tweetleri ve e-mailleri var ki sen kendini ne zannediyorsun lan, amma kasıyorsun lan, oynayacaksan oyna, oynamayacaksan söyle filan gibi. Kobayı oynamamı istiyorlar çok.
İşte bu olağanüstü bir haber.
İşte ben de <laughs> Oynarım. Yani niyetim var.
Ali abi dört kere izledim.
Koba'yı oynayacağım, niyetim var.
Koba'yı dört kere izledim. Gerçekten de oynanırsa bir dört kere daha izlerim.
Evet.
Enfes bir oyundu.
Yo, rekor var. yirmi yedi kere izlemiş birisi var. Bir seyirci yirmi yedi kere ve biletlerle geldi, kanıtladı.
Doğrudur, inanırım. Doğrudur.
yirmi yedi tane ayrı biletle geldi ve yirmi yedi kere rekor onda.
yirmi sekize geleceğine de eminim.
Ama ondan önce bir rekortmen vardı. Öldü gitti o adamcağız Ercüment Bey. Ee, Çılgınlar Kulübü'nü kırk kere seyretmişti.
Oo.
Deliler Boşandı adlı oyunumuzu da Aziz Nesin'in yazdığı. Zannediyorum altmış yetmiş falan öyle seyretmişti. Yani o hastasıydı. Neredeyse yövmiye bağlayacaktık adama her akşam tiyatroya geliyor diye.
Ama sizin fanlarınız var Ali abi, ben biliyorum.
Evet.
Yani inanılmaz bir e, seyirci kitleniz var sizin.
Öylesi de var. Evet.
Evet. Bir özel tiyatro sahibi olarak bu arada tiyatro kurmak isteyen genç meslektaşlarınıza ne önerirsiniz? Özellikle o yıldıkları, umutsuzluğa kapıldıkları dönemde neye tutunsunlar?
Ben hiç yıldıklarını, şey, umutsuzluğa kapıldıklarını falan sanmıyorum. Bir şeyi söylemek lazım yani oyuncu olalım mı olmayalım mı ya da tiyatrocu olalım mı olmayalım mı diyen insanlara bir şey söylemek gerekir ki ömür boyu arayan insanlar olacaklar.
Ama yaptığımız bir Don Kişotluk Ali abi.
Yeni oyun arayacaklar, yeni yazar arayacaklar, yeni oynama yöntemlerini arayacaklar, kendilerini yeniden keşfetmenin yollarını arayacaklar.
Bitmeyen bir merak yani.
Sanat böyle bir şey zaten, evet, ama en çok bilsinler ki iş arayacaksınız arkadaş. Yani oyuncu dediğin ömür boyu iş arar. Hani ben starım falan filan, düzenim müzenim var filan. Ama ben de iş arıyorum yani.
Audition açacak mısınız Ali abi?
Hepiniz iş arayacaksınız ömür boyu. Ona hazırsanız buyurun gelin.
Audition açacak mısınız? Ben biliyorum sizinle çalışmak isteyen çok genç oyuncu olduğunu.
Audition yapıyoruz zaten. Yeni projeler yapacağımız zaman audition yapıyoruz.
Hı hı.
Audition'la gelip tiyatroya girmiş, bize kalmış bir sürü arkadaşımız var.
Ben de bir dönem o audition'a girip e, kazanan oyuncularınızdan biriydim. Sizin yıllar yıllar önce de yaşım ortaya çıkar, girmiyorum o konuya. <laughs> O yüzden sizinle çalışmak bence bir oyuncu için çok büyük bir hediye.
E yaşından iyi geçin.
Yaparsınız.
Yaşından, kendinden iyi geçin. Mutlu olmak istiyorsan, yani ayaklarını yere sağlam basmak istiyorsan, e, her sabah yeniden doğmak istiyorsan, kendi önünden çekil.
Sizin gibi yaşsız olabilenlere ne mutlu.
Kendini engelleme. İnsan önce kendine yasaklar, kendine tabular, kendi yolunu kesen yasak tabelaları dikmeye başlıyor. Kendi önünden çekil.
Ali Poyrazoğlu bir duyguyla vedalaşsa bu hangi duygu olurdu?
Hı. Aa, öyle bir duygu çıkarttık hayatımızdan. Çok kıymetli bir oyuncu kardeşimizdi. Duygu Ankara.
Çok kıymetliydi gerçekten.
Evet. Bir duygu çıkar deyince aklıma bu düştü şu anda.
Bir sabah uyandınız, bir günlüğüne Ali Poyrazoğlu yerine başka biri olarak yaşayacaksınız yirmi dört saati. Kim olmasını isterdiniz? Kimin yaşamını deneyimlemek isterdiniz?
Yani Ali Poyrazoğlu'nun yanında çalışan biri olmak istemezdim. Ne olursam olayım yani. Yani herif tutturuk, herif fazla disiplinli. Hatta tiyatrodaki adımla faşist, baskıcı patron. Ama ben işi çok sevdiğim için, çok disiplinli çalıştığım için e, iplerin ucunu bırakmamam gerekiyor. Patron olarak, iş yöneticisi olarak.
Kesinlikle.
Ama iş bittiği anda yani e, ilk cıvıtan benimdir. <laughs>
Ama sorumuzun cevabı?
Sorunuzun cevabı Ali Poyrazoğlu'nun yanında çalışan biri olmayayım. Herhangi bir iş yapabilirim.
Kim olursam olayım diyorsunuz.
Yani bahçıvan olmak isterim. Doğayla aram iyi, ağaçlarla konuşabiliyorum, onlarla anlaşabiliyorum. Bahçıvan olmak isterim.
Ali Poyrazoğlu'nun hayatı bir tiyatro oyunu olsaydı, kimin kaleme almasını, kimin yönetmesini ve Ali Poyrazoğlu'nu kimin oynamasını isterdiniz?
Kimseye bırakmam. <laughs> Kendim gelir çekerim. Öbür taraftan gelir müdahale ederim. Ya kim çekerse çeksin. Pek eğlenceli olmayabilir benim hayat hikayem, biliyor musun? Yani benim tiyatromun bu sene ellinci yılı. elli yıl bir özel tiyatroyu ayakta tutmak, batırmadan, iki kere batmama karşın, iki kere iflas ettim çünkü. Bir keresinde Kıbrıs Harekatı oldu, karartma oldu. Battık, gittik, çıkarız dedik, borç harç aldık, gene hamlelere giriştik. İkincisini açacağımız gece ikinci Kıbrıs Harekatı oldu. <laughs> Gene karartma oldu, gene her şey elimizde patladı. Bütün bunlara rağmen bir tiyatroyu elli yıl ileriye götürmek, taşıyabilmek, bugüne getirmek, gelecek kuşaklara emanet edebilmek için e, biraz özel yaşamımdan çok fedakarlık ettim. Kendime daha fazla zaman ayırarak yaşamayı isterim. Çünkü her şey parayla ölçülüyor.
Maalesef.
Ben para şeysine göre kıymetli değilim. Öyle de olmak istemiyorum para ölçüsüne göre. Ama öbür ölçülere göre, dostluk, arkadaşlık, ahbaplık, sanat, manat ölçülerine göre değerli olmak için ömrümü verdim. Hala da devam ediyorum. Türkiye'de sanata, kültüre çok sıcak yaklaşılmadığı için idare edenler tarafından büyük bir özveriyle yapıyorlar işlerini.
Bir Don Kişotluk.
Ee, çok büyük fedakarlıkla taşıyorlar şeyi, tiyatroyu, sinemayı, yazmayı, çizmeyi, resim yapmayı, heykel yapmayı. Sanatçılar büyük bir özveriyle mesleklerini yapmak için benim bildiğim bütün dönemlerde mücadele ettiler. Arkadan gelenlerin daha az mücadele ederek, daha çok kucaklanılarak, daha çok önlerinin açılarak, daha çok onları sarıp sarmalayarak, değerlerini bilerek yaşamdan geçmelerini sağlayan yöneticiler, sanatseverler, destekleyiciler olsun isterim.
Ne kıymetli bir hediyesiniz bizim için. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız ve sizi çok seviyoruz. <laughs> Bu afet bizimle tanışmadı ama.
Bu tamam, gidiyorum. <laughs>
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.